78 sayı civarında sayıyor. Telekom 80 civarında. Efes Pilsen 80 civarında, 82. Galatasaray 86. Beşiktaş 98 sayıyla bu maçları tamamladı.
98 sayı inanılmaz bir sayı.
98 sayı ortalamayla. Şimdi bu takımda oynayan oyuncular Türk oyuncular, bizim milli takımdaki oyuncular. Ve bu takımlar Türkiye liglerinde de böyle oynuyorlar. Yani ben işte Türkiye liglerinde de 70 civarında yiyor Efes Pilsen. İşte 75 civarında, 80 civarında yiyor öbür takımlarda. Şimdi Türkiye liginde sen atarak kazanmaya çalışıyorsun ve kazanıyorsun birçok maçı. Ve ki Beşiktaş son haftalarda son iki maçı da atarak kazanamadı. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Galatasaray üstelik kendi evinde yine 100 küsür, 90 küsür sayılar yiyerek yenildi. Şimdi biz 2010 Dünya Şampiyonası'ndan bahsediyoruz ve bu şampiyona bizim evimizde olacak. Şimdi bütün yıl boyunca bu oyuncular bu sistemde oynuyorlar. Yani atarak kazanma sisteminde oynuyorlar. Hem Türkiye'de hem de Avrupa'daki maçlarda. Ve Avrupa'da da zaten bu yüzden başarısız oluyoruz. Şimdi bana söyler misin? Yani belki elma ile armut diyecek bazı insanlar ama ben bu açıdan da mutlaka bakılması gerekir. Şimdi bizim bu milli takım oyuncuları çıkacaklar. 2010 Dünya Şampiyonası Türkiye'de 82 sayı ortalama, 80 sayı ve bu 5 takımın yediği ortalama, yani hepsini milli takım olarak düşünürsen 5'e bölersen 82 sayı yiyor. Yani bu takım 5 takımın ortalaması 82. 82 sayı yiyen bir milli takım görüntüsü var diyelim.
83 sayı atması gerekiyor.
83 sayı bir atamaz. Bir 82 sayı yiyerek sen işte yenersin grubundaki
Fil dişi sahili mi?
fil dişi sahillerini, bilmem başka sahilleri <laughs> yenersin. Ama işte ne bileyim Rusya, işte İspanya, Yunanistan, İtalya bu tip takımları senin yenmen çok zor. Şimdi bizim bunun için biz ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Ligde herkes kendini maalesef bu sene kandırıyor.
İstatistiğe mi oynuyor yani? Siz dersiniz.
Tamamen istatistiği oynuyor. Yani çünkü yabancılar zaten istatistiği oynar. Adam çünkü ben der burada işte bu ligin en fazla sayı atan ikinci oyuncusuysam pat istatistiklere bakılır, Avrupa'dan teklifler gelir. Onun umurunda değil Türk basketbolu veya işte ne bileyim milli takım falan. Biz de ne yapıyoruz?
Ama Chatman parasını almadığı için maça çıkmamış, şeyi düşüyor onun.
Değil mi?
Tabii
İstatistiği düşüyor mu?
<laughs> Yo, son
işte
Arkadaşlara borç verir o zaman.
anda geldi. Erdemir maçından bahsediyoruz.
yok.
Sonraki kupa maçından.
Kupa
Evet.
Yo, iddiaları yoktu belki o yüzdendir. Kesin çünkü şey de oynamadı o maçta. Haluk falan da oynamadı herhalde. Yani diyeceğim bu kazan maçında bu takım, bu oyuncular şimdi lig boyunca bu türlü basketbol oynuyorlar.
kazan.
Şimdi bana söyler misin? Türk oyuncu şunu düşünmez mi bu takımlarda oynarken? Ya bu takımın hamalı ben miyim? Şimdi bakıyorum bu hafta yazdığım yazıda da aynısını işledim. Şimdi Engin Atsür. Biz Engin Atsür'ün milli takımdaki görevi genelde nedir? Müdafaa yapmak, pres yapmak, topu oyun kurmak, topu öbür tarafa getirmek, oyunu organize etmek. Artı varsa böyle baskı yapacak adam Engin Atsür'ü kullanırız. Ömer Onan da hemen hemen 2 numarada aynı pozisyonda oyuncuları tutar. Zaman zaman 1 numarada tutar.
Sinan Güler aynı şekilde milli takımda görev alıyor. Şimdi ben bakıyorum Engin Atsür bazı maçlar 25 atıyor. Atsın, atması da gayet güzel bir şey. Yani skor gücünü düşünmesi gayet güzel bir şey. Ömer Onan da aynı şekilde. Şimdi bu oyuncular da haklı olarak der ki ya ben niye asker olayım, ben de general olayım der milli takımda. Şimdi bu virüs Barış Ermiş aynı şekilde ama ben
Barış Ermiş de olabilir.
Kurmay sayısı arttı birdenbire.
keşke Barış Ermiş bence alınması lazım. Benim şahsi fikrim. Milli takıma tekrar çağrılması lazım ki bu sene iyi performans gösteriyor. Ama gene söylüyorum. Kendimizi mi kandırıyoruz? Yani bu ligdeki performansı Avrupa kupalarında ne kadar gerçekçi olur? Şimdi böyle düşündüğün zaman bu oyuncular milli takıma bu şampiyonada bu oyuncuların nasıl biz müdafaa yaptıracağız? Şimdi 3 tane de general NBA'den gelecek. Mehmet Okur, Hidayet, Ersan. Şimdi bu oyuncular zaten NBA'den gelirken oradaki oynanan basketbol sisteminden dolayı hücuma dayalı sistemden geliyorlar. Zaten normalde de adaptasyonda problem çekiyor. Peki nasıl olacak?
O zaman
Yani ben bunun cevabını gerçekten bilemiyorum. Yani çok büyük sıkıntı.
bence herhalde cevabı şu olacak. Bir sürü oyuncu NBA'ye gittiği için nasıl olsa herkes atıyor. Kim daha çok atarsa o kazanacak.
Ama şimdi bakın bir örnek var.
Herhalde iş oraya gidiyor.
Fenerbahçe Siena maçında demin ne dedim? Oyuncuların şut stilleri değişti. Yani Oğuz Savaş 3 tane pivot, 3 kere pivot hareketi yaptı hocam. Böyle bir steps yaptı ki çocuk potayı göremedi. Sağa fake atıyor, zıplamıyor. Sola fake atıyor, pivot ayağı 2-3 kere değişti.
Marconota 36 yaşında 178 Euro Lig maçı oynamış.
Yani
Dördüncü üçlüğünü Fenerbahçe'ye atıyor. Düşün yani.
şimdi Gordon Grichek, yani NBA'den gelen oyuncu potayı göremedi dün. Söylüyorum. Semih Erden, çocuk Türkiye Ligi'nde gelene geçene blok, aldığı her topu içine vuruyor. Ama dün öyle bir kapatıyorlar ki karnından çıkarmaya başladı topları. Yani bunu görmemiz lazım ve bizim bir şekilde ligimizin oyun anlayışımızı artık bu 5 tane kulübümüzün antrenörleri bir toplanıp istişare mi yapacak? Ne yapacak? Ama bir şey yapılması lazım. Bence bana göre milli takım antrenörü belki uçuk bir örnek ama ben milli takım antrenörü olsam şu anda ve bir kulübü çalıştırıyor olsam, belli bir saygınlığım da varsa ben ayda bir toplanırım belli kulüplerin bu bahsettiğim kulüp antrenörleriyle otururum konuşurum. Yani bu gerçeği görmemiz lazım. Otururum kardeşim hadi biraz daha müdafaa.
Ayhan Yılmaz Vural gibi talipli misin sen?
Estağfurullah bizim öyle o tip şeylerimiz yok.
O bir tercih.
Hayır.
Spekülasyon.